Hoca nereye gitti lan?
Yapacağız yakında.
Vardı şurada. Kaldırdınız mı?
O şey.
Reis bu alanda mı bulundu?
Burada bulundu.
%1. Bakın benimki dün kapandı, yüzde kaç olduğunu göremedim bile.
Nereye gidecek? Hadrianopolis şey mi?
Sevilay.
Resmi yazılı olan bir şekilde.
2024 yılı Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Geleceğe Miras Projesi kapsamında Hadrianopolis'te çalışmalarımızı sonlandırdık. 2025 yılında çalışmalarımıza tekrar devam edeceğiz. 2024 yılı çalışmalarımızda önemli arkeolojik bulgulara ve buluntulara rastladık. Bu buluntulardan iki tanesi ise kemik objelerdi. Bu kemik objeler mercimek formunda, disk şeklinde yuvarlak dairesel objeler, üzerinde semboller var. Dört kollu bir sembol var. Bir tanesinde ise sekiz kollu bir sembol var. Kolların ucunda da kazıma teknikte yapılmış noktalama işaretleri var. Oyun taşlarının oynayan kişi tarafından stratejisini belirlemeye yardımcı olan semboller. Bu oyunlar antik dönemde Ludus Latrunculi ve Duodecim Scripta olarak bildiğimiz ve Roma'da sevilerek oynanan oyunlar. Bunlar genellikle kemik taşlarla oynanırdı. Ve aslında baktığımız zaman bu oyunların oynanma yöntemlerine, içeriğine baktığımız zaman bunların askeri stratejiye dayanan oyunlar olduğunu görmekteyiz.
Ele geçen objeler milattan sonra 5. yüzyıla ait. 5. yüzyıl bizim için önemli. Çünkü Hadrianopolis'te milattan sonra 2. yüzyılda biz bir askeri karargahın varlığını zaten önceki yıllarda yapmış olduğumuz çalışmalarda tespit etmiştik. Bu ortaya çıkan küçük buluntular ise bu askeri varlığın uzun yıllar boyunca Hadrianopolis'te varlığını koruduğunu bize göstermektedir. Yani objelerin 5. yüzyılda, tabii bu bir tek objeyle bunu belirtmek mümkün değil ama çeşitli askeri karargahı olduğunu gösteren objelerin varlığının ortaya çıkması bu askeri birliğin ve hatta bunun süvari birlik olduğunu da söyleyebiliriz. Bu birliğin yaklaşık 200 ya da 300 yıl boyunca varlığını koruduğunu işaret ediyor. Oyunlar askeri stratejiye dayanan oyunlar. Oynayan kişilerin de büyük ihtimalle asker kökenli olması gerekiyor. Antik dönemde bu taşlarla oynanan oyunlarla günümüzde oynanan oyunları kıyasladığımızda aslında benzer oyunları söyleyebiliriz. Nedir bunlar? Günümüzde oynanan dama. Bu da bir strateji oyunudur. Yine Amiral Battı mesela, bu da bir strateji oyunudur. Dijital oyunlara baktığımızda günümüzde mayın tarlası yine bir askeri strateji oyunu olduğunu söyleyebiliriz. Bu oyunlar arasında dediğim gibi benzerlikler ve bağ kurulabilir. Antik dönemden günümüze isimleri değişse de aslında bu oyunların hepsinin askeri stratejiye dayandığını söylemek mümkün.